Bu zafer ya istiklal ya ölüm ile baş başa bırakılan bir milletin bağımsızlık ve onuru için neler başarabileceğinin en net kanıtıdır.
Büyük zaferler yalnızca büyük milletler tarafından kazanılabilir.
Bütün Türkiye 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
O dönemde yaşıyor olsaydık eminim ki biz de en ön cephede dedelerimiz gibi orada savaşıyor olacaktık.
Biz kazanan bir milletin evlatlarıyız.
Dünyayı yerinden oynatmışlar çok küçücük bir zamanda.
Bu vatanı bize vatan yapan başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle anıyorum.
Ne mutlu Türk'üm diye.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bugün zafere giden yollardaki şehirlerimizin yemeklerini yapmak istedik. Sizden hazırlamanızı istediğimiz konsept Zafer Yolu konsepti.
Sizden 30 Ağustos'a yakışır yemekler bekliyoruz.
Böyle bir bamya yapacağım ki gene gecenin yemeği olacak.
Kerem az yap.
Tamam. Hadi bozma kendini.
Yok yok bozmayacağım şef.
Bakın her şeye iyi bakın. Eksik bir şey olmasın.
Ne güzel hamur döndürüyorum ya.
Vay be.
Şefim bizim takım canavar gibi, karşı takımla ilgilenmiyoruz.
Tahsin bir günde bir şey düşürme be oğlum.
Yani bunu da bana dediğiniz helal olsun ha.
Fırına girmesi lazım abi.
Evet bence de çünkü yani yetişmeyecek.
Hadi oğlum hadi ya ama ver de Suyunu vermem lazım pilavın şimdi.
Tamam da abi ne yapayım?
Ne baharatı istiyorsun?
Tarçın yeni bahar koş.
Ne?
Tarçın yeni bahar.
Ve diyor bana öyle bağırma.
Orada.
Köfteci diyorum hiç bakmıyor bile.
Kebapçı deyince sen bakıyor musun? Ya abla, kamera açma.
Bak kenarda
ya açıyorum, içi değişiyor 5 dakika.
Ben açmadım be, ben ilk defa açtım.
Allah.
Ay.
Oo.
Bu özel menü yaparak bu takım oyunu kazananı
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.